Evet sevgili izleyiciler. Bugün yine Hasankeyf'te çok önemli bir şey bulduk. Hem de öyle bir önemli şey ki, değil mi Ramazan?
Çok önemli.
Evet.
Gerçekten.
Bir sorun ne bulduk? Bir sorun.
Ne bulduk?
Hasankeyf'in top oynama sahasını, bir de topunu bulduk. Evet, Ramazan Teksoy ve Mahmut Çiftsoy anlatıyor. Sokarız.
Eski insanlar kırk beş metre yüksekliğinde. Şimdi onların topları işte böyle dört köşe. Şimdi diyeceksiniz, şimdi diyeceksiniz niye dört köşe? Değil mi?
Bozdun oğlum.
Şimdi insanların ayakları yuvarlak, topları dört köşe.
Dur dur dur.
Ya sus sen devam et.
Başla gel.
Dört köşe.
Ya hadi ben çekeyim sana Ahmet.
Bak ayakları.
Ayakları yuvarlak, topları dört köşe. Şimdi diyeceksiniz nasıl oluyor? Şimdi bak, kale o karşı dağın tepesi.
Evet.
Şimdi geliyor kırk beş metre boyundaki adam. Koşuyor, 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 koşuyor. Ko- Bu topa bir koyuyor, top ne oluyor? İyi akşamlar.
Ne oluyor? Kaleye gidiyor.